Güne şekerimi ölçerek başlıyorum. Açlık şekerim gayet güzel bir değer çıktı. 87. Şekerimi ölçtükten sonra bir bardak su içiyorum ki metabolizmam hızlansın ve vücudum kendine gelsin diye. Evet, bugünün teması mutlu ol. Mutlu olmak için çok sebebimiz var. Birazcık düşünürsek bu sebepleri tek tek sayabiliriz. Kendime sıcacık bir elmalı yulaf lapası yapacağım. Bunun için 3 yemek kaşığı yulaf kullanacağım. BİM'den almış olduğum Performans markasının yulafını kullanıyorum. Hemen tabağıma alayım. Arkasından bir su bardağı laktozsuz süt kullanıyorum. Bunları biraz karıştır, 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 karıştır. Karıştırıp biraz kendini çekmesini bekliyorum ve ardından bir adet elmayı rendeledim ve içine koyuyorum. Üzerine tabii ki olmazsa olmazım tarçın atıyorum ve iyice yine karıştırıyorum. Daha sonradan bu karışımı kaseme alıyorum. Süsleme aşamasına geldik. Yine BİM'den almış olduğum Performans markasının %100 yer fıstığı olan bu doğal fıstık ezmesini çok seviyorum. Ve yulafımı süslemek için de kullandım. Görmüş olduğunuz gibi şahane bir şey oldu. Sevgi neydi? Sevgi diyetti. Bu kasemi çok seviyorum. Genelde bu yulaf lapamın yanına Türk kahvesini çok çok yakıştırıyorum. Tabii ki siz dilerseniz filtre kahvede tüketebilirsiniz. En sevdiğim tatlardan bahsetmek istiyorum. Bu BİM'lerde satılan fıstık dolgulu hurma toplarını da çok severek tüketiyorum. Arada aktüel ürün olarak geliyor. 2 top yediğim takdirde şekerime herhangi bir yükseltici etkisiyle de karşılaşmadım. İçeriği çok çok temiz. Dilerseniz bakabilirsiniz. Bir diğeri ise bu şeker ilavesiz çikolata. Bunu da çok çok seviyorum. İçerisinde stevia var. Stevia şeker otu olarak bilinen bir bitkidir. Bu bitkinin yapraklarında bulunan özler tatlandırıcı görevi taşır. Dilerseniz sizler de araştırabilirsiniz. Yeşil çay tüketeceğim zamanlar ise bu Çaykur'un yeşil çayını tercih ediyorum. Demleme usulü olduğu için tadını çok çok seviyorum. İçerisinde de bergama otları var. Çok lezzetli bir tat bırakıyor. Evet, sayfamda görmek istediğiniz sağlıklı yaşama dair içerikleri, önerileri yorumlara bırakabilirsiniz. Kanalım daha yeni olduğu için fikirlerinize ihtiyacım var. Ben bu çayımı yudumlarken yanına bir kitap aldım ve kitap okuyacağım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.